Tabii kainatta mücessem olarak yazılan her bir kelime. Kainattaki her varlık bir kelimeymiş. Bak kelime neymiş? Cisimleşmiş bir kelimeymiş. Kainat kitabındaymış. Kainat kitabının üzerindeki kelimeler cisimleşmiş kelimelermiş. Yani biz varlıklara kelime olarak bakacağız. Kelime de birisinin yazdığı şey demektir. Yazılmış demektir. Mektuptur. Mektubat-ı Rabbani diyor ya başka yerde. Kelimat-ı kudret veya Mektubat-ı Rabbani diyor. Yani kudret kalemiyle yazılmış kelimeler, mücessem, cisimleşmiş kelimeler. Kainata bakınca böyle diyeceğiz. Mesela ağaca bakınca ne diyecekmişiz? İlahi fabrika diyeceğiz. Ağaç bizim için bir ilahi fabrikadır. Allah Celle Celaluhu onun içerisinde bizim için meyve dokuyor. İlahi bir fabrika. Ağaca ilahi fabrika dersen Allah anlatman kolaylaşır. Her fabrikanın bir yapanı vardır dersin. Onun arkasında bir ilim var, onun arkasında bir kudret var, onun arkasında bir servet var, onun arkasında bir merhamet var, onun arkasında bir hikmet var diye sayarsın.